Annene sor.
Ben de bakabilir miyim? Peki sen en çok hangi rengi seviyorsun Duru?
Kırmızı.
Kırmızı belki sonra.
Çizelim.
En çok ne çizmeyi seviyorsun sen?
Hmm, en çok, en çok çocuk çizmesi.
En çok çocuk çizmeyi seviyorsun.
Çiçek.
Sevdiğin bütün şeyleri çizmişsin o zaman, öyle mi?
İşte yaptım.
Teşekkür ederiz. Yeni bir eve gitmek için gün sayan çocuklar kaldıkları çadırları resimlerle süslüyor.
Başka dur, başka ne? Büyürse çiçek çizsin. Çiçek mi? Sonra da çiçek. Tamam. Çocuklar bir de çiçek çizsin. Siyah. Siyah turuncu. Turuncuyla çizelim. Ba parça çiz. Turuncu. Sen de bir tane parça çizsene. Kahverengiyle parça çizeceğim. Kahverengi var mı?
Kahverengi yok.
Kırmızıyla yap. Tamam.
Şimdi yapacağız.
Tamam. Ya. Ben gidiyorum. Bay bay. Güle güle durun.
Saat iki emmi, ezan namaz geçmiş.
Güzelce, güzelce böyle düşünerek yaptım. Ben resim çiziyordum ki baktım ki düşündüm. Çadırımı süsleyeyim dedim. Duvar, duvarlara baktım ki res, resim çizeyim dedim, çizdim. Şöyle bir e, güneşli olan bir bahçede kal, bir bahçe çizmek istedim.
Hı hı.
Mesela güneş, güneşli hava ve ev var. Ve tabii ki de ve orada çiçekler var bahçenin yanında.
Hı hı.
İşte orada da çocuk çocuk var. İşte beraber e, balonla oynuyor. Öyle çizdim.
Hı hı. O çocuklardan bir tanesi sen misin?
Evet.
Hangisi sense?
E, şuradaki balonlu olan.
Balonla.
Evet.
Sen balonu çok mu seviyorsun?
Evet. E, burada kalıyoruz.
Hı hı.
İşte ama sonra gideceğiz
Nereye gideceksiniz?
Denizli'ye. Güzel geçiyor çadırda zaman.
Hı hı. Oyunlar mı oynuyorsun? Neler yapıyorsun?
Evet. Oyunlar oynuyorum, resim çiziyorum.
Hı hı. Sen resim çizmeyi çok seviyorsun, değil mi?
Evet.
Kimden öğrendin resim çizmeyi?
Ee, annem öğretti. Büyüyünce Ee, hemşire olmak istiyorum.
Hemşire olmak istiyorsun. Neden hemşire olmak istiyorsun?
Çünkü doktorluk hakkında çok şey öğrenmek istiyorum.
Kaç yaşındasın Duru?
Bu kadar.
Beş.
E, deprem olduğunda buradaydım ben de. Çıkarttılar bizi oradan. Öyle şeyler oldu. Enkazın altından ya canı sıkılmasın kardeşimin diye biz e, boya kalemlerini falan aldık içeriden. Boya kalemlerini aldıktan sonra e, çiziyordu çadırın o taraflar. O sese uyandık biz de. Yanımıza geldi. Abi dedi, bir şeyler çizdim, gelip bakabilir misin dedi. Biz de geldik baktık, bir yarısını çizmiş. Diğer yarısında da kendisi uğraşıyordu.
Hı hı.
Öyle bir uğraş oldu kendisine de.
Kimler yardım etti çizerken?
Te- annem yardım etti, bir tek teyzesi yardım etti. O geldi, gelmişti yanına. Çoğunu kendi çizdi ama. Duru ve anneannem içerideydi. Dört buçuk saat sonra falan çıkabildiler onlar da dışarıya. Öyle kendi imkanlarımızla buraya kimse gelmedi çünkü.
Kendi imkanlarınızla.
Şimdiki durumlar, bir an evvel buradan gitmeye çalışıyoruz biz de. Ama araç yok, bulamıyoruz. Bulabilirsek buradan gitmeyi düşünüyoruz en kısa zamanda. Çünkü kimseye iyi gelmiyor burası.
Evet. Evet. Sizin arkadayım. Araba geliyor. Şey yapıyor.